Bak arkadaşlar dün bize bot dediler ama bak. <laughs> Şu anın güzelliğine bakın.
Türk ordusu geliyor. Türk ordusu geliyor. Savaş başladı efendim. Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Türk'ü elim benim mala.
Bu <laughs> çok iyi ya.
Bu onur olacağına döner olsun ya.
Döner.
Döner. <laughs> Bas kırmızıya. Bas kırmızıya. Bas kırmızıya. Hadi aslanlarım. Çünkü biz aldık onlardan ya. Millet bizde oraya atlıyor. Diyor ki hala adam bana. Abi diyor bizden aldılar diyor. Oğlum diyorum biz kimlerden aldık? Onlardan aldık abi diyor. E diyorum ne oldu yani? Savaşmamız lazım aldılar bizden. Oğlum diyorum biz kimlerden aldık? Onlardan diyor. E diyorum ama diyor biz savaşmalıyız alırız Atatürk'ü siller abi diyor. Oğlum diyorum sakin. Kimlerden aldık diyorum. Onlardan dedim git. Allah Allah ya. <laughs> Bir sakin ol oğlum dedim. Yakıyorlar abi. Koşun. Bir açıyorum.
Toprak değil bunlar arkadaşlar.
Evet.
Piksel.
Piksel. <laughs> Çocuk öyle demiş ya. Ya bu kadar niye üzülüyorsunuz? Piksel bu ya falan. Bizim için değil lan.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Falan değil.
Değil mi aslında? Sinirleniyor böyle.
Yok.
Böyle agresif <laughs> konuşalım. Türkçe bilmiyor nasıl olsa. Ciddi bir şey konuştuğumuzu sansın.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Hayır bak.
Arkadaşlar kardeşlerimizi de düzeltelim hemen. Kardeşim.
Abi yıllar süren bir hayal vardı, hatırlar mısın?
Ne hayali?
Bak orada aşağı kaydır. Uzun bir Alman bayrağı şeridi var. Ortasında Avrupa Birliği'nin sembolü var. Artık Avrupa Birliği'ne girmemizin vakti geldi. <laughs> En azından bu şekilde olsa.
Global bir kriz çıkarmayalım. <laughs> Bizim yüzümüzden haftaya şov habere çıkmayalım. Bunlar şakaya gelecek şeyler değil. Ve işte o anlar. Arkadaşlar hep beraber haberde düşsene bize. otuz bin kişi düşse dizilmişsiniz adliyeye koyayım. <laughs> Hepimiz orada. Abi yarın yayın açacağım mı oğlum, kısmet.
Oğlum Hayır yapma.
Ama şu an e, bırakın maymunu çizsinler, Atatürk'ün yanındaki diğer siyahlarını size bırakacağız diyorlar.
Hayır, Atatürk'ün yanına maymun çizdirmeyiz, onu söyle onlara.
İster misiniz agresif
Ich habe kleine Dich habe schlafen nein.
Şu an gerçekten beş,
Eine
beş ülke yan yana.
Bayrağı niye sildiniz? Ananından dolayı sildik. Artık vallahi yeter ya. Bir, bir, oğlum.
Her yeri Türkmüş gibi domine edip toksik göstermeyelim diye T R kitlesini burayı e, ejderha terbiyecisine çeviriyoruz. Sıvagi beyler öyle uygun görmüşler. Bana da gayet mantıklı ve makul geldi. Bunu kaç Ethereum'a satarlar acaba ya? Bu neydi lan, ejderha terbiyecisi değil. Neydi ama? <laughs> Ejderha terbiyecisi değil. Kaplumbağa he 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 kaplumbağa kaplumbağa.
Burada neler var ya? Canım anal mı yazıyor?
Canım anam.
Canım anam yazdırmış birisi buraya. Canım anamdan canım anala geçmiş. Güzel.
Oğlum ben basamadan düzeltiyorlar ki.
Vatan haini! Hain! Vatan haini! Hain!
Eray.
Bro, listen me, listen me now, listen me now. Can we take this place?
Yes.
I wanna this place, guys. We put here the Polat Alemdar. You know Polat Alemdar?
Yeah, Polat Alemdar.
Oh my god, he is good. He is so good.
Polat Alemdar.
He have pistol.
Big Boss.
He have pistol.
Big Boss.
Big he have pistol.
Bro, Bak, bak
Eray, B B L'e yardıma gelsen sen birine saldırmadan.
Geldim, geldim. Geldim.
Şurayı bari beyazlaştıralım ya.
One
Şurayı beyazlaştırın abi.
Şurayı bir, şurayı bir şey yapın abi.
Şura şura. Şura.
Kanka benimkini düzelsenize. Bir beyaz.
Bekle, Hadi. Bekle. Bir anda gidecekler. Hazır mı? Evet. üç, iki, bir sarıyı yapıştır.
Ver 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 ver. Ver. Helal olsun.
Onların
As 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 as.
Geçişlik yaptım.
Bir dakika birader, ben bir yardım arıyorum.
Kemal'i araması.
Alo baba. Efendim oğlum. Baba savaş çıktı internette, yardım lazım.
Ne savaşı oğlum?
Bir tane ülkeler arası Vietnam'la savaştayız baba.
Gönder.
Tamam acil.
Baba göndereyim, gelelim mi?
Dur dur baba dur, gerçek değil.
Atıyorum atıyorum.
Eray, Eray çok fena bir yere <laughs> savaş açtın anladın.
Kanka hiçbir şey olmaz, rahat ol. Buraya Recep İvedik ikonik. Bunlar büyük ihtimal Recep İvedik anime karakteri zannedecek zaten.
Aynen aynen.
Ben...
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz.
Kız kardeşler, erkek kardeşler, bacı kardeşler, misak-ı milli sınırlarını tekrar. Ya this is mine ya. Ben benim logom böyle duruyordu. Putin. Putin. Stop war.
Abi efendim.
Bıraksın ya. Bir tanecik pikselim var orada benim. Bas! Süpercraft'a bas beyazları, bas beyazları Süpercraft'a bas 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 bas. Bas herkes bassın Süpercraft'a giriş. Giriş bir anda. Bir anda giriş kardeşim. Süpercraft'ı komple yok et. Et yok et yok et. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bassın herkes bassın. Herkes bassın. Aşağıya önce bembeyaz yapıyorsun. Hep aşağıya bembeyaz. Stop war.
Abi Kunoak Galiba.
Lan ne oldu B B L'e? Ha yok bu eski.
Aa, peki dalgalar
Aman diyeyim ya.
Benim ne oluyor?
Aman diyeyim ya.
on saniye bıraktım logoyu. Bir tane şerefsiz yakaladım. Forza'nın O'suna siyah ekledi. Türkmüş, linkini atayım mı? Bu arada evet, ben Türk nickler çok görüyorum ya. Ne alıp veremediniz var lan? B B L götünüzü mü s**ti oğlum? Hayırdır?
Biz de Türk'üz oğlum. Ne acınız var böyle B B L'le? Bize şey yapıyorsunuz.
Ey sen oradan konuşuyorsun konuşuyorsun. Sen nasıl gelirsin bizim piksel artımızı bozarsın? Namussuz ve şerefsizler bunun bedelini ağır ödeyecekler. Bugün bu konu burada kapanmaz. Bugün bu konu burada kapanmaz. X Q W A S D W C F G her kimsen. Ben bunu kabul etmiyorum, hayır. Kabul etmiyorum, hayır. Yarın, yarın, yarın.
Elletmiyorlar bayrağı.
Yarın buraları hepsini Türk kardeşlerimle.
Daha onu da düşünmek istiyorduk. Yani bir ortak gibi bir şey yapmak için. Um,
Oh, hello Turkey, welcome. Uh, big respect to you and your country. Please ignore my foolish friend here.
Fuck you, Turkey.
Well, Oh, hello Turkey.
Ne? Amerikalıların bir lafı var demiştin.
Brother help me can.
Fuck you.
I am stuck.
What the fuck is this going to go?
Ya ne diyorsun amına koyayım?
Bir tehdit aldık işte, orayı salmazsanız Atatürk portresine girişeceğiz diye bir tehdit aldık karşıdan.
Hadi bir girsinler ya, ne oluyormuş bakalım.
Hadi hadi. Hadi.
Bak sana bir söyleyeyim mi?
Evet.
Atatürk portresine girişirlerse bak bizim millet olarak biz deliyiz, anladın mı? Bak bu bütün bak burada bütün görünen her yere boyarız yani, bu sefer hiç hoş olmaz. Kemal defansa gelin, Allah belanızı versin. <laughs> Allah belanızı versin.
Defansa bakan yok mu?
Defansa gelin mi?
Sen
bir uyanın amına koyayım.
Oğlum şu bayrağı.
Siktir Çağrı abi, bir taktik geldi.
Ha.
Osu'ya mı vursak onlar giderken onlar yapmış gibi.
Ha siktir.
Onlar yoldayken Osu'nun karşısına geçerken Osu'ya vuralım.
Ya İsmet Paşa'mızın be mübarek.
Ama oğlum Osu botla korunmuyor mu?
Bir dur ya paşam, bir dur ya.
Osu onlar yapmış gibi olacak, Osu da onlara saldıracak.
Paşam bir müsaade et ya. <laughs> Bir dakika ya.
Hayır,
Ben ama düşünemiyorum şu anda ama ben.
Tamam dur dur harbiden sakin olun. Biz yapmamışız gibi davranın.
Yo biz yaptık abi, biz yaptık. Biz yaptık.
Müzik aç.
Aşağıda saldırıyorlar bizi sirenler günümüze.
Hangi o çocukları saldırıyor? Onların.
Acil yardım lazım kardeşim.
Nereye nereye söyle.
Aa.
Kim saldıran kim?
Şey dedi, tam burada tam toparlanamadık, ilerleyelim dedi.
Git buradan.
Önce
Burada bu bölgede toparlandırtmayız, toparlandırtmaz.
Türkiye'de
Kurdun dişine kan neydi? Hadi saldırsana bakalım.
Merkeze geri çekecek galiba askerlerini. Arkadaki kırmızılığı gördü gene Peru'nun yanında.
Zekamı da sikiyorsun.
Değiş ekranı değiş, ekranı değiş.
Bekle.
Çağrı Ben oyuna geç.
Bekle şimdi Türkiye bayrağına geri dön. Abi hiç orayla karışma, şimdi Türk bayrağına od- odaklan.
Türk Abi biz.
Onlar oraya toparlasın. Onlar oraya toparlasın. Bunlara bayağı zaman kaybettiriyoruz şu anda.
Helal helal at o kıvrımı, müthişsin. Kim bu? Kim bu? Da Halil. Halil eline sağlık. Hayır hayır bak kim o? Arda Çelik. Lan niye atıyorsun Arda, niye atıyorsun lan onu? Atmayın oğlum, aşağı atmayın artık. Bunları siyahlıyoruz. Ağlayacaklar yine. Ağlayacaklar.
Oh no my friend, we are friends, we are friends. Oh no my friend diyecekler. Love love Turkish Turkish B B L diyecekler. Ondan sonra ağızlarına vereceğiz yarrağı yine.
Jirox bir yayın açtım. Gel abi benim yayına.
Al geldim abi.
Şurayı alalım diyorum ben. Görüyor musun? İmlecimi görüyor musun?
Tamam görüyorum.
Cross'umu?
Görüyorum.
Ben diyorum ki şurayı alalım komple. Şuraya yapalım B B L logosunu. Bura zaten iyi savunuyor. Baksana. Sanarsın analarına girdik ya.
<laughs>
Karısı gibi savunuyor burayı zaten.
O zaman, Hello Gotti, welcome man.
Şurayı da sal.
Yeah, we are on the left side of you, like the halls, the mask and the cat. So if you want, we can uh, help you build it. And
oh, cat is so cute, Gotti. Cat is so cute. Okay, we try to make B B L logo on right side, as you see. We got the Vietnam side, okay? Can you help us about it?
yeah, We can help you do it.
And we will help you too if you have some problem with other uh, guys, okay?
Uh, yeah. okay, good, good agreement.
Okay, thank you, Yeah, yeah.
good job, guys. Thank you.
Ve, ve diplomasi,
İyi, iyi
Güzel, gayet bravo, Bravo,
diplomasi aynen bu şekilde yapılır.
bravo. Diplomasi, diplomasi burada.
Bravo, Bravo.
Bravo.
Hadi be oğlum.
Diplomasi burada.
Bravo.
Beni takımın, Biliyorum oğlum.
İngilizce biliyor muydun lan?
Çok tatlı falan diyor ya bu.
Cutie, cutie.
Böyle çıkar. Oha! Lan Among Us birine şey yapıyor Eray.
Nerede? Among Us nerede ya?
Lan Kıza şey yapıyor.
Anime kızı.